Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin bir nefes al ve bırak nefesinle birlikte tüm günün gerginliği aksın gitsin. Bugün yaşadığın her şey artık geride kaldı. Artık sadece sen varsın. Zihnindeki gürültüyü sustur. Her düşünce bir bulut gibi geliyor ve geçiyor. Sadece nefesini duy. Nefes al, huzurla. Nefes ver, rahatla. Kalbinde bir sıcaklık hissediyorsun. Bu seni saran sevgi ve huzurun enerjisi. Artık hiçbir şey için savaşmak zorunda değilsin. Direnme. Sadece izin ver. Evren senin adına her şeyi yoluna koyuyor. Sen yeterlisin, sen değerlisin ve sen güvendesin. Tüm yüklerini birer birer bırak. Affet, unut, serbest bırak. Zihninin derinliklerinde yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfa bembeyaz. Üzerine sadece huzur, sevgi ve şükür yazılı. Artık geçmiş seni tanımlamıyor. Her nefesinle yenileniyorsun. Her hücren huzurla doluyor. Şimdi içinden sessizce tekrar et. Ben güvendeyim, ben huzurluyum, ben sevgiyi hak ediyorum. Evren beni destekliyor. Her şey benim en yüksek hayrıma gerçekleşiyor. Hatalarım beni büyüten öğretmenlerimdir. Kalbim açık, zihnim sessiz, ruhum özgür. Artık uyuyabilirsin. Gecenin sessizliğinde bilinçaltın bu sözleri duymaya devam edecek. Her tekrarında huzurun biraz daha derinleşecek. Ve sabah uyandığında daha hafif, daha güçlü, daha umut dolu hissedeceksin. Unutma, zihin anahtardır ve sen kendi huzurunun kapısını açtın. Şimdi sadece dinlen ve uykuya teslim ol.